Yapı Kredi ile Geleceği Konuşalım podcast kanalına hoş geldiniz. Yaşamımıza yön veren konuları konuştuğumuz kanalımızda bugün akaryakıt dağıtım sektörünün geleceği üzerine sohbet edeceğiz. Türkiye'de oldukça yaygın olan akaryakıt dağıtım istasyonları hızla dönüşüyor. Son dönemde akaryakıt istasyonları artık küçük birer A V M gibi hizmet vermeye başladılar. Peki sektörü rekabette bu noktaya hangi dinamikler getirdi? İklim değişikliğiyle değişen dünyada akaryakıt istasyonlarının geleceği ne olacak? Elektrikli araçlar dönemine sektör hazır mı? Sektör ve gelecekle ilgili tüm bu sorularımızı bu programımızda OPET Genel Müdürü Sayın Cüneyt Ağca'ya soracağız. Cüneyt Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş buldum.
Nasılsınız? İyi misiniz öncelikle?
Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Benzin istasyonları aslında sadece benzin istasyonu olarak tabii ki e, tanımlamamak lazım ama tüketicinin göz önünde olan e, yerler olduğu için onunla girmek istedim.
Hı hı.
Kabuk değişimi var. Çok değişiyorlar. Özellikle e, pompa dışındaki market kısmında müşteri deneyimi farklılaşıyor anladığım kadarıyla ve orada da bir rekabet başladı.
Hı hı. Evet, evet.
Ne oluyor bu benzin istasyonlarının pompa dışındaki faaliyetlerinde?
Evet, evet. Evet. Şimdi tabii akaryakıt dağıtım sektörü Türkiye ekonomisinde stratejik öneme sahip sektörlerden biri. E, müşteri beklentileri değişiyor, yeni teknolojiler gelişiyor. Böylece akaryakıt istasyonlarının değişimi için de aslında pek çok fırsat doğuyor. Sektör bu değişen koşullar ve ihtiyaçlarla birlikte belirttiğiniz gibi bir takım yeni hizmetler ve farklı iş modelleri geliştiriyor. Ee, biz de bu süreçte ürün ve hizmetlerimizi hani tüketicilerin güncel ihtiyaçlarına dönük olarak planlıyoruz. Hani sorunuzu markamızın perspektifinden bakarak yanıtlamam gerekirse, istasyonlarımız sadece araçlara yönelik hizmet sağlamanın ötesine geçerek müşterilerin yolculukları sırasında soluklandığı, alışveriş yaptığı, her türlü ihtiyaçlarını bulabilecekleri alanlar haline gelmeye başladı. Yakıt dışı hizmetler diye tanımladığımız bu faaliyetlerimizde her geçen gün yenileri eklenerek ilerliyor. Biz iki bin on sekiz yılında Ultramarket diye bir projeyi hayata geçirdik. Bu kapsamda alanların en iyileri olan bir takım markalarla işbirliğine gittik ki hani bunlar içinde InBakery by Divan, Starbucks, Caribou, işte Dardanel, Lipton, Otomix, T-Tech, Can Yayınları, Toys Shop ve Rossmann gibi hakikaten kendi alanında lider güçlü markalar var. Hani çok kısa birkaç örnek vermem gerekirse, mesela InBakery by Divan'da sabah, öğlen, akşam öğünlerine ayrı olarak hitap eden elliye yakın ürün sunuyoruz.
E, günümüzün en sevilen içeceği kahve artık. E, orada da Starbucks ve Caribou gibi markalarla çekirdek kahveyi taze sütle servis ederek müşterilerimize o ilgili markaların mağazalarındaki aynı lezzetle ama işte on the go konsepti dediğimiz otomatlarla e, sunuyoruz. E, Toy Shop istasyonlarda oldukça satılan bir ürün aslında oyuncak. Orada da yüz elliye yakın farklı oyuncak var satılan. E, Rossmann Kozmetik'te kişisel bakımda hakikaten önemli bir marka. Hem kendi markalı ürünleri var hem de diğer markalı ürünleri o kanalda tüketicilerimize sunuyoruz. İşte Otomix ve T-Tech gibi bir takım gerek otobakım ürünü olsun, gerek işte bir Bluetooth hoparlöründen tutun da evcil hayvanın örtüsüne kadar çok farklı ürünleri bulunan bir bölüm. Can Yayınları var istasyonlarımızda ki şu an yetmiş tane farklı güncel ve klasik kitabı müşterilerimizin <clears throat> sunduk ve hani bir anlamda okuma alışkanlığını hatırlatmış oluyoruz.
Evet, o çok
Ki şu an yüz altmış beş tane istasyonumuz da var Cüneyt Bey ve ayda ortalama dört bin kitap satılıyor.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel ya.
Biz de o anlamda hani memnunuz müşterilerimize böyle bir şeyi, imkanı sunduğumuz için.
Evet.
Yani bunlar eklenerek devam edecek. İşte önümüzde mesela bu çok günlük, popüler ihtiyaca yönelik ürün sunan Miniso belki önümüzdeki günlerde işte ultra marketlerde yer alacak. İşte gurme sokak lezzetleri konusunda Bronco ile bir pilot çalışmamız var. İşte köpüklü Türk kahvesi gibi ya da işte Tavu Food gibi sıcak yemek otomatları. Yani istasyonlarda giderek bunları göreceğiz. Bir diğer konu da bu alan biraz hani önemli ve gündemde olduğu için biraz ayrıntı veriyorum. Mesela kargo konusu çok hızlı gelişmeye başladı.
Evet.
Biliyorsunuz işte e-ticaret geliştikçe tabii ki kargo önemli bir konu oldu. İstasyonların kargo teslimat noktasına dönüşmesi gibi bir projemiz var ki burada iki konseptimiz var. Birisi işte Kargo Park'la bir işbirliğimiz var. Bu muhtemelen yani yurt dışında biraz daha yaygın ama bizde de yavaş yavaş gelişiyor. Eğer müşteri, yani kargoyu talep eden ya da işte alışveriş yapan müşteri evinde değilse hani gün içinde istasyonlarımıza kurduğumuz bir takım kutulara, otomatlara kargolar geliyor. Müşteri de işte akşam olsun ya da ne zaman müsaitse giderken uğrayıp oradan alabiliyor. Bu hakikaten teknolojinin de kullanıldığı bir sistem. Bunun gibi istasyonlarımızı hani teslimat noktası gibi de değerlendiriyoruz. İşte ilk aşamada Trendyol'la öyle bir anlaşmamız var ama hani bunu da geliştireceğiz. Sonuçta akaryakıt hani istasyonları bir deneyim merkezi oluyor, bir işte perakende noktası oluyor, bir uğrak noktası haline geliyor.
Yani hayatı kolaylaştırılan, e, evet, hizmet noktalarına dönüştü.
Küçük bir alışveriş merkezi haline geliyor.
Evet, evet, aynen öyle. Dolayısıyla orada bir dediğiniz gibi kabuk değişimi var.
Evet, evet. Cüneyt Bey, yani günümüzün en çok konuşulan konusu sürdürülebilirlik, işte çevresel etki.
Evet, evet.
Tabii ki siz de sonuçta bir akaryakıt istasyonu dağıtım şirketi.
Hı hı, hı hı.
Fosil yakıtlarla ilgili dünyadaki trend belli. Ee, özellikle otomobillerin ve araçların elektrikli hale gelmesi, e, zaten bir süre sonra kalkacağı artık öngörülüyor bu fosil yakıtlı araçların.
Doğru. Hı hı. Evet, evet, evet.
Ben şunu merak ediyorum, yani böylesi, e, fosil yakıt odaklı bir ekosistemde faaliyet gören bir şirket nasıl dönüşür?
Hı hı, hı hı.
Yani bu konuyla ilgili uzun vadede ne düşünüyorsunuz?
Hı hı, hı hı.
Ne olacak benzin istasyonları?
Hı hı, hı hı.
Elektrik şarj istasyonlarıyla farklı bir yere mi dönüşecek? Çok merak ettiğim bir konu. Hazır sizi bulmuşken bunu sormak istedim.
Evet, evet, tabii. Şimdi aslında elektrik, yani elektrikli şarj konusu ve elektrikli araçlar konusu belki biraz daha ayrıntı konuşuruz ama dediğiniz çok doğru. Yani orada da bir gidişat var.
Evet.
Şimdi biz tabii sonuçta dediğiniz gibi akaryakıt dağıtım sektöründeyiz. E, hizmet veriyoruz. Burada tabii müşterilerimize, yani insana sonuçta değer vererek bu işi yapmak önemli. Bulunduğumuz toplumun sorun ve ihtiyaçlarını anlayarak ona göre hareket etmek önemli. Ve bizim genelde prensibimiz hep bu yönde oldu. Yani bir yandan işte yaygınlaşırken, büyürken yani sürdürülebilirliği hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Bütün bu sunduğumuz ürün ve hizmetlerde hani müşterinin ihtiyacını karşılıyoruz ama gelecek nesillere işte hem çevresel hem toplumsal, sosyal anlamda daha yaşanabilir bir dünya bırakmakla da sorumluyuz. Bunun da bilincindeyiz. Tabii ki hedefimiz işte tüketicinin ilk tercihi olmak. Bunu yaparken çalışanlarımız, tüketicimiz, bayilerimiz, tedarikçilerimiz, yani bütün paydaşlarımız da bütün topluma değer yaratmak temel hedefimiz. Şimdi birkaç hani bu anlamdaki faaliyetimizden bahsedeyim. Hani sonra biraz daha elektrikli araçları isterseniz şey konuşuruz.
Evet. Lütfen.
Aslında elektrikli araçların gelişimiyle birlikte klasik yani konvansiyonel ya da fosil yakıt tüketen araçların gelişiminde de bir değişim oluyor.
Evet.
Örneğin işte biliyorsunuz giderek yani benzin tüketen araçlardaki sayı artıyor motorine kıyasla.
Dizel gidiyor, evet. Hı hı.
Göreceli olarak daha az çevreye zarar verdiği için. Yani motorinli araçlarda da bu araçların egzoz emisyonlarındaki zararlı maddeleri azaltıcı yeni sistemler devreye girdi ve AdBlue diye bir ürün geliştirildi. Bu da işte bu egzoz emisyonundaki zararlı maddeleri azaltıyor. Biz mesela bu anlamda bu AdBlue şu an piyasada satılan bir ürün ve yeni nesil araçlarda artık zorunluluk haline gelmeye başladı.
Biz AdBlue'yu üreten, yani kendi bünyesinde üreten şu an tek şirketiz.
Evet.
Tabii ki piyasada pek çok bu ürünü satan firmalar var, üretenler var ama hani akaryakıt dağıtım şirketi olarak biz kendimiz ve uluslararası, yani Alman lisansıyla bu ürünü üretiyoruz. Burada kritik nokta bu üretilen ürünün belli bir standartta ve kalitede olması önemli. Çünkü o standartta ve kalitede olmazsa bu sefer tam tersi aracın performansını etkiliyor, yakıt tüketimini artırıyor, çevreye daha çok zarar veriyor.
Daha çok zarar veriyor, evet.
Onun için hani buradaki kritik nokta bizim ürünümüzün bu kriterlere ve standartlara uygun ve mümkün olduğunca o emisyondaki işte zararlı maddeleri azaltıcı olması. Biz gene mesela bu güneş enerjisiyle ilgili de bir takım çalışmalarımız var. Bu da aslında istasyonlarda giderek yaygınlaşıyor. Kanopilerin üstüne güneş paneli e, kurulup istasyonda tüketilen yani elektriğin bir kısmının oradan karşılanması gibi. Aslında ilkini iki bin on yedide yapmıştık. Şu anda da geçen sene üç tane daha istasyonumuza kurduk. Toplamda dört istasyonda şu an o istasyonların elektriğinin yaklaşık yüzde kırkı güneş enerjisinden elde ediliyor.
Güneşten geliyor.
Bu sene de şu an işte üç tane daha istasyon projemiz var. Biz gene sektörde ilk defa bir terminalimizde güneş paneli kurduk ki bu iki bin on beş yılında bunu yapmıştık Mersin terminalinde. Kapasitesi nispeten tabii o zamanki teknoloji biraz daha bugüne göre <laughs> kısıtlıydı ki bu arada teknoloji de çok hızlı ilerliyor.
Evet.
Ama o tesisimizin de yani yüzde on ihtiyacını güneş enerjisinden karşılıyoruz. Zaman zaman elektrikte dönemsel farklılıklar oluyor. İhtiyaç fazlasını sisteme verdiğimiz bile hani olabiliyor. Bir de bizim Yeşil Yol diye bir projemiz var. İstasyonlarımızın etraflarını ağaçlandırdığımız. Mesela bu o kapsamda en son şöyle bir girişimimiz oldu. Bu istasyonlarımızda alışveriş yapıldığında, müşterimiz Opet kartı kullandığında bir slip çıkıyordu, kağıt. Mesela onu biz durdurduk. Artık bunu elektronik ortamda hani yeni teknolojilerle e, o bilgileri almak mümkün. Oradan yaptığımız tasarrufla ağaç dikiyoruz. Dolayısıyla yani hem bir yandan hani kağıt <laughs> tüketimini azaltıyoruz. Bir yandan da onu işte ağaç dikerek yani çevreye biraz daha katkı sağlamak gibi bir planımız var.
Evet.
İşte terminallerimizde mesela eski tip aydınlatmaları L E D'e dönüştürdük. Oradan tabii biraz daha hem tasarruf oluyor hem verimlilik oluyor. Bütün terminallerimiz uluslararası işte sağlık, emniyet, çevre standartlarına uygun olarak kendimiz tarafından inşa edildi. Türkiye'nin farklı noktalarında bu hizmeti veriyoruz. Yani sonuçta tabii finansal ve çevresel boyutları var sürdürülebilirliğin ama tabii ki sosyal boyutları da var. O konuda da bir sürü projemiz var. İşte temiz tuvalet gibi biliyorsunuz, işte Bahsettiğim Yeşil Yol gibi, Örnekköy gibi.
Evet.
Bir de tabii bunları nasıl yaptığımızı, hangi iş stratejisi, yöntemlerle hayata geçirdiğimizi paydaşlarımız olmak üzere kamuoyuyla da paylaşıyoruz. Aslında sektörde de sürdürülebilirlik raporunu yayınlayan ilk firma biziz. iki bin on yılından beri de bu raporu yayınlayarak dediğim gibi kamuoyuyla da paylaşıyoruz.
Evet. Aslında temiz tuvaletten bahsettiniz. Kendi aramızda da konuşuyoruz. Bu gerçekten Türkiye'de tamamıyla dönüştürücü ve çok ilerici bir projeydi. Ee, ve bugün baktığımız zaman sizi izleyen bütün firmaların aynı yolda ilerlediğini görüyoruz. Bu aslında Opet'in gerçekten çok farklılaştıran bir projeydi. E, sosyal sorumluluk projesi olarak başladı ama bugün artık olmazsa olmaz. Birçok proje saydınız. Ben biraz önceki konuya geri dönmek istiyorum. Elektrikli otomobillerle ilgili ne görüyorsunuz? Yani bu süreç tabii ki hemen olmayacaktır. Hani birden bir dönüşüm kimse bekleyemez. Gerçi Avrupa Birliği çok zorluyor. Onlar biraz hızlandılar.
Evet, evet, evet. Doğru.
Ee, bu bize de gelebilir. Nasıl bir gelecek görüyorsunuz Cüneyt Bey bu konuda?
Öyle tabii bu konuda çok ciddi araştırmalarımız ve çalışmalarımız var. Çünkü dediğiniz gibi bir şekilde trend o tarafa doğru gidiyor. Avrupa'da işte bu konuda daha ileride olan ülkeler var. İşte daha zamana yayarak bu geçişi öngören ülkeler var. Tabii bizim topluluğumuzda işte otomotiv grubu, enerji grubu da olduğu için hani pek çok aslında şirketin de odağındaki bir konu. Bir kere kapsamlı tüketici araştırmaları yaptırdık biz. Hani burada tüketici nasıl bakıyor?
Evet.
Ne bekliyor? Kafasında ne tür sorular var bununla ilgili? Bir kere elektrikli araçlar işte yeni, modern, çevreci, popüler, temiz bulunuyor. Ama hani fiyatı belirsiz ya da işte biraz daha yüksek olduğu biliniyor. Bir de şarj konusunda soru işaretleri var.
Menzil problemi.
Yani evet işte süresi, menzili gibi.
Evet.
Tabii bütün bunlar ilerideki satın alma alışkanlığını etkileyecek unsurlar. Onun için işte dediğimiz gibi fiyat, aracın performansı, şarj noktaları, menzil, bunların kolaylığı, maliyeti gibi pek çok unsura göre aslında bu şekillenecek. Ama gidişat o tarafa doğru.
Evet.
Yani burada onun zamanlamasını belki etkileyecek bütün bu unsurlar ki ülkemizde biliyorsunuz üretilecek olan yerli araç, hani TOGG'un çıkması da o anlamda bir şekilde sürecin ilerlemesinde önemli bir rol oynayacak diye düşünüyoruz.
Evet.
Şimdi elektrikli araçlarda benim özellikle vurguladığım bir konu var. O da ki bu dünyanın pek çok yerinde de aslında biraz tartışma konusu ki doğru da bir konu.
O elektriğin nasıl üretildiği de çok önemli. Yani şimdi tabii ki araç çevreci, işte çevreye herhangi bir zararlı şey yok, işte egzoz <laughs> dumanı gibi herhangi bir şey yok.
Evet.
Ama dünyanın pek çok yerinde olduğu gibi bizde de elektriğin önemli bir kısmı halen fosil yakıtlarla üretiliyor.
Evet.
Kömür olsun, doğalgaz olsun vesaire. Dolayısıyla tam çevreci diyebilmek için aslında o elektriğin de bir takım yenilenebilir enerji kaynaklarından üretiliyor olması lazım. Ama bir yandan da bu neyi getiriyor? Fosil yakıtlı santrallerdeki bir takım düzenlemelerin, işte daha sıkı kontrollerin yapılmasına da neden oluyor. İşte çıkan gazların kontrolüydü vesaire. Dolayısıyla yani ona da aslında bu bir tetikleme sağlıyor. Ama hani o zaman zaman unutulan bir konu. Onu e, unutmamak lazım.
Oysa çok önemli. Doğru. Hı hı.
Evet. Şimdi bir de şarj konusu, dediğiniz gibi menzil konusu, onlar var. Şimdi akaryakıt istasyonlarında bu tabii ki olacak. Özellikle işte şehirler arası yollarda hani menzil konusu nedeniyle. Şehir içlerinde akaryakıt dışı pek çok noktada da olacak. Yani yurt dışı örneklerinde de bunu görüyoruz. İşte evlerin önündeki park yerlerinde, sitelerin park yerlerinde, bir takım alışveriş merkezlerin park yerlerinde gibi tabii.
Herkes.
Yani buralarda da bu şarj noktaları olması gerekiyor. Orada da tabii farklı teknolojiler var. İşte hızlı şarjlar var, yavaş şarjlar var.
Hı hı.
Onların maliyetleri birbirinden farklı. Hangi noktada hangi tip şarj ünitesi konulacağına hani zaman içinde karar vermek lazım. Bir de teknoloji çok hızlı gelişiyor tabii.
Evet.
Hem batarya teknolojisi hem şarj teknolojisi. Biz sonuçta hem bu konudaki gelişmeleri gerek yurt dışında gerek yurt içinde araçlar açısından, şarj üniteleri açısından hepsini takip ediyoruz.
Hı hı.
İstasyonlarımızda koymaya başladık. İstanbul'da şu an bir tane Altunizada'daki istasyonumuzda bir şarj ünitemiz var. İşte İstanbul-Ankara otobanı üzerindeki Bolu'daki istasyonlarımızda karşılıklı onların park yerlerinde var. Bu konuyu biz tabii ki takip ediyoruz, gelişmelerini izliyoruz. Geleceğe yönelik de o konuda hazırlıklarımızı sürdürüyoruz.
Çok hızlı değişiyor dediğiniz gibi. Hepimiz dönüşüyoruz. Yani bireysel olarak da dönüşüyoruz. Şirketlerimiz de dönüşüyor.
Tabii.
Toplum biraz bunu zorluyor.
<laughs>
Ama ben gezegen açısından olumlu anlamda dönüşüyor diye düşünüyorum.
Tabii, tabii.
Biraz e, rakamsal verebileceğiniz kadar sorular da sormak istiyorum. Ciro içerisinde marketle akaryakıt cirolarının oransal olarak değişimi nedir? Yani yıllar itibariyle baktığınızda nasıl bir gelişim görüyorsunuz ve nereye gidecek?
Hı hı. Şimdi hem ciro anlamında değişim var hem de yapı anlamında. Şimdi geleneksel yapıda dağıtım şirketleri, yani bizim gibi şirketler sadece akaryakıt kısmına odaklanmıştı.
Evet.
Market kısmı daha ziyade tamamen bayilerin e, uhdesinde yürüyordu.
Şimdi işte bizim yaptığımız ultra market mesela örneğin yapısıyla hem bu bayimize ilave fayda ve gelir sağlıyor hem de bizim de sürecin içine girdiğimiz bir yapı oluyor. Dolayısıyla orada da bir değişim ve dönüşüm var. Burada işte biraz önce bahsettiğimiz marka ve ürünlerin satılması, işte standardın belli bir noktada korunması vesaire gibi bir takım artı değerler hem bizler için hem bayilerimiz için tabii fayda sağlıyor. Artı tabii ki başta müşteri için, hani temel odak o. Şimdi istasyondaki tabii spesifik olarak her istasyonun konfigürasyonu değişik olduğu için marketin konumu, büyüklüğü falan da değişebiliyor.
Evet.
Şimdi bütün bunlara bağlı olarak yüzde onla yüzde yirmi arasında marketlerdeki gelirler, hani toplam istasyon içindeki gelirlerin içinde yer tutabiliyor.
Tutuyor.
Yani bu giderek daha da artacaktır büyük ihtimalle. Ama dediğim gibi yani oradaki kısıt biraz lokasyonla da çok alakalı.
Tabii.
Yani o istasyonun işte akaryakıt potansiyeliyle de çok alakalı. Ama bu dönüşüm giderek arttıkça bu bahsettiğimiz gelirler de artacak. Biz mesela ultra marketlerimizde şu anda iki yüzü geçtik.
Hı.
Yani e, toplam bin iki yüz civarında Opet istasyonu var. Yaklaşık beş yüz elli de Sunpet istasyonumuz var, ikinci markamız.
Evet.
Ama Opet istasyonlarımızda iki yüzün üstünde ultra marketimiz var. Bir de gene konum itibariyle o kadar büyük olmayan ama benzer konsept olan full markette ekstralarımız var.
Evet.
Orada da ürün gamı nispeten biraz daha dar ama yani benzer hizmetleri sunuyoruz. Onlardan da sayısı yüzü geçti. Yani yıl sonu dört yüze kadar ulaşacağımızı düşünüyoruz toplamda. Ama dediğim gibi yıllar içinde bu giderek artacak.
Artacak. Bu biraz önce bahsettiğiniz kargo merkezi ya da noktası olma konusuna biraz geri dönebilirsek, çünkü o ciddi bir yapısal değişim anlamına geliyor. Hem müşteri deneyimi açısından hem sizin açınızdan da tabii ki.
Tabii tabii.
Bu cirosal anlamda yani yüzde yirmiye kadar çıktığını söylemiştiniz.
Hı.
Burada o payın artmasında önemli bir etken olacak mı bu kargo merkezleriyle ilgili?
Yani şöyle, şimdi tabii orada o sektöre de biraz baktığımız için, yani ilgilendiğim hem tüketici <laughs> açısından hem şey.
Evet. Evet, evet, hepimiz.
E, dikkat ederseniz pek çok üründe işte kargo ücreti alınmıyor vesaire gibi konular var.
<chuckles>
Yani belli bir rakam üstünde.
Evet. Tabii, tabii.
Onun için aslında oradaki marjlar yüksek değil. Yani sınırlı.
Hımm.
Ee, öyle olunca hani toplam içinde bir pay tutuyor ama hani çok büyük paylara gelmesini çok beklemiyoruz. Ee, ama burada önemli olan bütün hizmetler, yani o hizmetlerin yanı sıra istasyonda bir trafik de yaratıyor.
Tabii, tabii.
Yani birisi oraya kargo almak için geldiğinde işte markete de uğrayabilir, işte ya da yakıtı ihtiyacı varsa alabilir. Yani o anlamda da hani bir mutlaka artısı oluyor.
Evet. Artısı olacak.
Evet. Kadın gücü meselesine dönelim, onu soracağım. Proje nasıl gidiyor ve burada nasıl ilerlemeler sağladınız? Bu çok önemli bir konu.
Hı.
Yani Türkiye'nin önemli konularından biri kadın istihdamı konusu. Biraz o konuda bilgi verebilir misiniz?
Evet, evet. Tabii. Şimdi kadın istihdamı hem önemli hem de bizim gibi hani geleneksel olarak erkek ağırlıklı sektörlerde bu tip projeler ve kadının daha etkin, yaygın rol alması daha da önemli oluyor.
Evet.
Biz şöyle iki bin on sekiz yılında başladık bu projeye. Şunu dedik, her istasyonumuzda en az iki tane kadın çalışan olsun. Ama bunu derken bir tanesi mutlaka ön sahada, yani akaryakıt satış yetkilisi dediğimiz, bir tanesi de markette. Çünkü işte muhasebesinde çalışan oluyor, farklı noktalarında çalışan oluyor ama böyle kriterleri sağlayacak şekilde biz bunu geliştirelim dedik ve öyle başladık. Hakikaten bu gerek tüketicimiz, gerek bayilerimiz açısından, bizim açımızdan da çok olumlu gelişti. İşte istasyona gelen müşteriler bir kadın işte akaryakıt satış görevlisi gördüğünde olumlu bir algıları oluyor.
Kesinlikle.
İstasyonun içindeki diğer çalışanların işte davranışları daha hani farklı oluyor. Ne bileyim işte bazı müşteriler ya şimdi az alırsam ayıp olabilir, biraz daha çok alayım ya da doldur diyorlar <laughs> mesela.
Evet. Evet, evet, evet. Kadınlar <chuckles> pozitif, kesin satışları arttırıyordur, ona eminim.
Ya böyle şeyler. Kesin yok yani onu hakikaten gözlemliyoruz.
<chuckles>
Onun için çok da hani memnunuz. Yani başladığımızdan bugüne kadar o dönemde dedim yani bin beş yüz civarındaki toplam on yedi on sekiz bin tane istasyonlarda çalışan var. bin beş yüz iken şu anda üç bine yaklaştı bu sayı. Yani iki katına kadar arttı. Giderek de artıyor. Çünkü dediğim gibi yani müşteri bunu benimsedi, bayilerimiz benimsedi. Çalışan kadınlar şunu gördü, bu işte yapılabilir. Kadın her işi yapabilir. O felsefeyle zaten bu yola çıktık. Dolayısıyla gayet memnunuz. Yani biz zaten hani sosyal sorumluluğu dediğim gibi yani odağımıza aldığımız bir şirket olduğumuz için hani bunu hem bir sosyal sorumluluk hem de işte toplumumuzun, ülkemizin kalkınmasına destek olacak, istihdama, kadın istihdamına destek olacak bir proje olarak hayata geçirdik. Gayet de iyi gidiyor.
Evet. Şimdi biraz gene geleceğe dönük. Aslında soruyu ben, e, genelde konuklarıma böyle soruyorum.
Hı hı.
E, her markayla ilgili. Üstelik de sizin gibi, e, en tepe yöneticisi ise, e, bu sormaktan da büyük keyif alıyorum. Şöyle soruyorum. beş yıl sonra Opet'i nasıl bir şirket olarak göreceğiz? Yani bugünden baktığınız zaman. Ya da siz nasıl hayal ediyorsunuz?
da diyebilirim.
Evet, evet. Şimdi tabii Opet'in kuruluşu, gelişimi bugüne baktığında aslında sektöre her, her anlamda işte öncülük yapmış, teknolojiyi en iyi kullanmış, yani müşterinin beklentilerini en iyi şekilde karşılamış, işte sosyal sorumluluğu bir kurum kültürü haline getirmiş bir şirketiz biz. İşte biraz önce bahsettik, işte temiz tuvaletimiz var. Onun yanında hani kadın gücü gibi bir projemiz var, kadın istihdamını artırmaya yönelik. Yani sonuçta bütün bu faaliyetlerimizi devam ettirdiğimiz, yine sektörün öncü, lider, yenilikçi, toplum için değer yaratmaya devam eden bir markası olarak görüyorum ben. Bundan sonraki süreçte de Opet'i.
Evet.
Tabii ki dijitalleşen ve değişen dünyanın gereklerini bir yandan yerine getirirken hani Opet'se fark eder. Yani Opet bunu daha iyi yapar ve tüketicilerimizle aramızda olan o duygusal bağın güçlendiği, o müşterimize verdiğimiz önemin hiçbir zaman unutulmadığı, yani bir akaryakıt markası için bu çok kolay olmuyor ama o duygusal bağı bir şekilde artırdığımız bir Opet ve hani müşterilerin dediğimiz gibi akaryakıt dışında da pek çok ihtiyacını karşılayan güçlü ve e, lider bir marka olarak görüyorum.
Evet. Cüneyt Bey, son sorumu soracağım. Vaktinizi daha fazla almak istemiyorum. Müsilaj sorunu var biliyorsunuz, hani biraz gündemde.
Evet, evet, evet.
Hepimizin içi cız ediyor.
Maalesef.
Bu konu çok ciddi bir konu. Sizin de tesisleriniz olduğunu biliyorum Marmara kıyısında.
Evet, evet. Evet, evet.
Düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum ve bu konuda, yani siz bu bölgede faaliyet gösteren de bir şirket olduğunuz için neler yapılmalı ya da neler yapılmıyor da böyle oluyor?
Evet, evet. Şimdi dediğiniz gibi aslında hakikaten üzüntüyle görüyoruz. Ben geçen bir uçak seyahatinde de gördüm. Marmara Denizi'nin çeşitli noktalarında hakikaten çok ciddi, zor bir durumla karşı karşıyayız.
Evet.
Şimdi bu anlamda tabii biliyorsunuz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bir Marmara Denizi Eylem Planı e, kapsamında temizlik çalışmalarına başladı.
Başladı.
Bizim aslında tesislerimizde herhangi bir proses olduğu için bizim herhangi bir atık vesaire şeyimiz yok. Ama biz sonuçta işte hani sosyal sorumluluk bilinci olan, bu konuya önem veren bir şirketiz. Zaten hani bireysel olarak da bu konu hassasiyetle takip ettiğimiz, hassasiyet göstermemiz gereken bu konu hepimiz için çok çok önemli.
Evet.
Biz belirttiğiniz gibi kıyı tesisi olduğu için Marmara'da, artı Körfez'de de var bizim tabii tesisimiz.
Evet.
Onun için bu müsilaj temizlik seferberliğine aktif olarak katılıyoruz.
Mesela İzmit Körfezi'nde bir platformumuz var kullandığımız. Orada Kocaeli Valiliği'nin işte Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün koordinasyonunda bir temizlik çalışmaları oldu. Biz de aslında yedi Haziran'da o çalışmalarda yer aldık şirket olarak ve oradaki müsilajın toplanmasına destek verdik. Günlük kontrollerimizi sürekli yapıyoruz. Herhangi bir ilave birikim olmasında da gene temizliyoruz. Belirttiğiniz Marmara Terminali, tabii o da Marmara Denizi kıyısında, onun için de kritik.
Evet.
Şu an için o bölgede herhangi bir şey gözükmüyor ama biz günlük kontrolleri sürekli yapıyoruz. Herhangi bir birikim olması ihtimaline karşı sürekli gözlemimiz devam ediyor. Hazırlığımız var. Yani herhangi bir durumda gerekirse temizlik yapabilmek adına irtibat halindeyiz ilgili birimlerle.
Çok güzel.
Yani herhangi bir oluşum durumunda hani acil müdahale gerekirse dolayısıyla o irtibatı ve koordinasyonu sağlayacak şekilde yer alıyoruz. Burada tabii işte toplanma sürecini siz de gayet iyi biliyorsunuzdur.
Evet.
İşte bir şekilde toparlanıyor, bertaraf ediliyor, tankları alınıyor vesaire. Yani temennimiz tabii ki bunun bir şekilde hani halledilmesi, çözülmesi. Ama biz gerek dediğim gibi hem bireysel hem şirket olarak çevreye olan saygımız, sosyal sorumluluk bilincimiz, sürdürülebilirlik anlayışımız kapsamında o anlamdaki her türlü faaliyete yapabileceğimiz ölçüde destek veriyoruz.
Evet.
Elimizden geleni yapıyoruz. Tabii ki temennimiz hani bunların ortadan kalkması. Denizlerimiz çok çok önemli.
Evet.
Onun için hassasiyetle takip ettiğimiz bir konu.
Cüneyt Bey, çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız. Çok keyifli bir sohbetti benim açımdan da. Size başarılar ve iyi çalışmalar diliyorum.
Rica ederim.